Hayırdır Makbule Hanım? Kötü bakıyorsunuz bana.
Hiç. Evet, beni neden çağırdınız? Dayımlar yemeğe bekliyor. Ana yemeğe yetişeceğimi söylemiştim.
Ne alaka?
Geçen sefer kısmet olmamıştı senin arkadaşın yüzünden orada ağız tadıyla yemek yemek. Dayım halime acıdı da çağırdı. Ne oldu? Bir mahsuru mu var?
Hayır yok da yani babamlar falan orada, anlamıyorum yani.
Lütfen ama. Lütfen. O dakikalarda neredeydiniz Makbule Hanım?
Evdeydim. Bir ara size helva getirdim, o kadar.
Siz Burhan Bey'le küs müsünüz?
Ya konuyu dağıtmayalım. Abla Davut'u görmedin mi?
Ya ne bileyim ben elin adamının heykelin yerini ya Sacit. Zaten görünce sinirim bozuluyor. Böyle gözleriyle yiyor beni.
Heh! İşte sebep bu.
Ne?
Makbule heykele gıcık olduğu için yok etmiş. Davut'un maskülenliği Makbule'nin bastırılmış feminenliğini tehdit etmiş bence.
Var ya, ben senin saçını başını öyle bir yolarım ki. Bana bak, dur, bana bak. Allah'ın baskül sen.
Gel, gel. Benim ablam öyle şey yapmaz. Makbule ablacığım canım benim. Hadi sen git. Ver.
Şuna bak ya.
Tamam. Hadi
güle güle.
Yok, yok. Hadi.
Önemli bir husus var.
Nedir?
Kimse bana helva filan getirmedi.
Yani Makbule yalan mı söylüyor?
Ne?
Vay anasını, herkes yalan söylüyor.
Benim ablam öyle şey yapmaz lan. Burhan, sen helvayı yiyip sonra unutmuşsundur oğlum.
Bir dakika arkadaşlar. Ya önemli bir noktayı gözden kaçırıyoruz ya.
Ne?
Sacit az önce gerçeği söyledi. Yani Burhan'ın evine kız attığını.
Burhan'ın evinde Burhan değil Sacit vardı. Helvayı Sacit yedi.
Kızım vallahi yemedim.
Ya arkadaşlar unutun helvayı ya. O dakikalarda evde olduğunu iddia eden Burhan Bey aslında neredeydi?
Aa, tabii lan. Hırsız Burhan Bey.
Terbiyesiz! Ne diyorsun lan sen?
Yalan konuşuyorsun.
Neredeydiniz Burhan Bey?
Çıkartın o zaman bunu. Çıkartın! Çıkartın! Yalanınızın aksesuarı! Yalanınızın aksesuarı!
Allah'ım niye herkes yalan söylüyor? Makbule helva getirmemiş, Sacit evde değilmiş, Fatoş ve Tanrıverdi ve Burhan Bey neredeymiş?
Ya sus artık. Burhan Bey, o dakikalarda neredeydiniz?
Hiçbir özel hayatım kalmadı ama.
Benim kaldı mı lan? Söyle neredeydin?
Gafurlardaydım.
He?
Ay siz de iyice kanka oldunuz Gaffur'la yani.
Ama işte böyle diyorsunuz diye söylemek istemiyorum. Sürekli benimle dalga geçiyorsunuz. Halbuki ben onunla sevabını arkadaşlık kırıyorum.
Hadi canım, bayağı bayağı arkadaşsınız siz onunla.
Ya ne arkadaşı lütfen ama. Ayrıca ben gittiğimde Gaffur evde yoktu. Ailesi vardı. Böyle sıklım tıkış... Buldum. Çözdüm. Hırsız Gaffur.
Nereden anladın?
Ah, aslında şöyle oldu. Bu sefer kesin ama.
Kanımca saat 21 2:00. Açalım Gaffur. Merhaba. Ben Gaffur. Kanka olalım mı?
Bu Gaffur da tuhaf biri yani.
Küçükken menenjit geçirdi ondan.
Ya onu demiyorum. Kendisi maç izlemeye çağırdı ama yok.
Çöp almaya gitti oğlan.
He, anladım.
Hoş geldin kanka.
Neredesin Gaffur?
Buradayım. Nilay, kalk kız, çay koy burana.
Üf abi ya.
Geç kız.
Ha, ben zannettim ki annenler burada değil, onun için çağırdın.
Baş başa kalacağız mı sanmıştın?
Ne alakası var? Neyse ben gideyim, yukarıda ekip çalışayım. Onları bir kontrol edeyim. Hemen işi sermesinler. Neyse, hayt. Gideyim ben. Hayt. Tamamdır.
Sen benim ailemi beğenmiyor musun?
Otur oğlum otur, rahatsız etme insanları.
O insan değil ki baba. O Burhan, o benim arkadaşım. Ama benim artık daha yakın bir arkadaşım var.
Ha?
Ay abi bu ne?
Konuşma kız, geç yerine otur.
Ne ettin oğlum?
Aman kimseye söylemeyelim, başımız belaya girer.
O benim arkadaşım. Ay. Ay! Kanka, şunu önce bir gel bakayım. Üstünü bir giy. Heh. Altını da giy. Kız kardeşime ayıp olmasın. Hadi. Hadi. Ölümüne kankayız. Kanka, sana son figürümü göstereyim mi? Bak şimdi. O diri, o diri. Diri, o diri. Benimle gurur duyuyor musun anne, baba?
He, duyuyoruz, duyuyoruz.
Hey. Haydi kanka, sen de katıl bize.
Heykele pijama mı giydirmiş?
Onu ben uydurdum. Giydirmiş olabilir. Ben sadece gazete kağıtlarına sarılmış heykel şeklinde bir şeyle içeriye girdiğini gördüm. Ondan sonrasında aynen buraya intikal ettim.
Davut'u bulduk o zaman. Çağırın şu Gaffur'u bir konuşalım bakalım.
Ya Fatoş, siz niye yalan söylüyorsunuz? Siz neredeydiniz ki? Ay şekerim, sizin odadaydık.
Ne?
Gülme öyle. Ya canım bir şey yapmadık ki. Ya baş başa kalamıyoruz ya onun için. Ya günlerdir gece gündüz çalışıyoruz o yüzden. Ha, bunu Burhan'ın yanında söyleyemezdim ki.
O zaman herkesin yalanının mantıklı bir sebebi varmış. Sacit Burhan'ın evine kız atmış, onu söylemek istememiş. Burhan kapıcıya gitmiş, onu söylemek istememiş. Peki Makbule niye Burhan'a bozuk ve niye helvayı kimseye vermedi?
Ay aman boş ver işte. Kapıcının kafadan sakatı oğlu almış Davut'u.
Lütfen panik olmayın. Ben kendisinin psikolojisine hakim olduğum için ben bakacağım, ben konuşacağım. Okey to? Tamam mı? Dostça, arkadaşça ve kankaca davranacağız. Okey to? Tamam, açıyorum şimdi.
Buyur.
Gel Gaffurcuğum, gel iki muhabbet edelim seninle. Buyur. Otur şöyle, otur. Otur.
Ya sen niye hırsızlık yapıyorsun ya? Ayıp değil mi? Sen niye milletin malını çalıyorsun?
Ne diyorsun sen kanka ya?
Kanka da mı bana ahlaksız? 2 saattir biz burada birbirimizi yiyoruz ama.
Burhan dur ya, dur bir dakika tamam. Gafur canım, sen bu akşam acaba aslında başka birine ait olan bir malı yanlışlıkla almış ve eve götürmüş olabilir misin? Hani böyle büyükçe bir şey. He?
Ha? Ha, onu diyorsunuz. Evet, ben aldım.
Buyur işte.
Sorması ayıp, niye aldın?
Ayıp olur mu? Aşk olsun. Kız kardeşim istiyordu.
Kız kardeşin mi? Hangi kız kardeşin acaba?
Hacer. Görmüş, özenmiş, canı çekmiş. Yazık.
Canı mı çekmiş?
Nasıl bir aileyse bunlar?
Burhan konuşma. Hacer, herkesin var benim niye yok diye istiyordu. Onun için aldım. Kız kardeşim mutlu olsun diye.
Anladım. Ya da anlamaya çalışıyorum. Gaffur ama canım bir yanlışlık olmuş. O bize lazım. Geri getirebilir misin?
Getirebilirim.
Hadi canım. Hadi. Hadi.
Burhan.
Efendim?
Anladın sen onu.
Ah, aman dikkat, dikkat, dikkat. Gel canım şöyle. Gel, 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 gel. Dikkat. Aman, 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 aman. Şuraya.
Hacer çok sevinecekti bu sürprize ama neyse.
Olsun ya, başkasını bulur ha. Daha canlısını bulur inşallah. Aç bakalım paketi.
He?
Aç paketi. Bu ne lan?
İşte Hacer istiyordu yılbaşı için. Her şeye özeniyor. Sosyete o.
Gafur sen bunu nereden buldun?
Burhan'ın yan komşusu kapının önüne çöp torbasının yanına atmış. Ben de herhalde çöptür dedim aldım.
Aa, bu muydu o? Ah kardeşim benim. Vicdan azabından şu anda ölüyorum. Ah kardeşim benim.
Bana kardeşim deme Burhan.
Davut'a ne oldu?
Davut kim?
Bence suçlu Tanrıverdi. Hala onun yalanının sebebini bulamadık. O esnada acaba ne dedi?
Burhan Bey, 21 ile 21.04 arasında herkesin nerede olduğu belli mi yani?
Evet, belli. Ben Gafur'daydım. Sacit Bey benim evimdeydi. Kibilay Bey, Yaprak Hanım sokaktaydı. Onaran çifti yani Cem'le Aslı onlar mutfaktaydı. Makbule Hanım kendi evindeydi. Tanrıverdi neredeydi? Tam bir sır, tam bir muamma.
Bir sorum olacak.
Sor canım.
Ben her akşam o saatte çöp alıyorum.
Bu akşam o dakikalarda Makbule Hanım evde değildi.
Ne?
Sizin çöpünüzü aldım Aslı hanımefendi. Tam Sacit Beylerin çöpünü alacaktım ki bir baktım kapı aralık. Ama çöp yok. Çaldım çaldım kimse gelmedi.
Makbule neredeydi o zaman?
Helva götürmüş ya.
Hangi helva? Bence Davut Bey'i kapı dışarı ediyordu. Nasıl bir hesabı varsa.
Ne diyorsun lan sen?
Aa, Sacit Bey, ben kendisine hak veriyorum.
Yapma Sacit.
Lütfen ama ben kendisine hak veriyorum. Elleri dert görmesin. Zaten Davut Bey bir ahlaksızlık tablosu. Zaten bir genç kızın o ahlaksız tabloyla beraber yaşaması, aynı çatı altında kalması mümkün değil. Haklıdır yani.
Davut kim?
Hayda.
Sacit, sizin evde kimse yok. Onun için burayı çaldık.
Sacit kardeşim, telefonun hep kapalı be kardeşim.
Abi Davut yok.
Biliyoruz.
Davut kim? Ceset mi? Helva onun helvası mı?
Ay ne cesedi Gaffur öf!
Sinirlenince tam süper oluyorsun.
Bu el arabası ne?
Abi Davut'u dükkana taşıyalım diye. Ama kapının önüne koymuştuk. Oradan almışlar.
Ne?
Hangi kapının önüne?
Sacit kardeşim, biz dükkanın önünde Davut'u görmeyince sana haber vermeye geldik yarım saat önce. Kapın aralıktı, içeri girdik. Evde kimse yoktu ya.
Belki Aslı ablalardasındır diye ara kapıdan buraya geçtik.
Abla mı?
Hadi değil mi? Bence de çok saçma ama işte.
Baktık ki Davut burada, Tahsin amca herhalde dükkanın önünde durmasın diye eve getirtmiştir diye düşündük.
Başın Taygun'la ve belediyeye belaya girmesin dedik. Onun için Davut'u dükkana götürmeye karar verdik.
Yahu Taygun kim canım?
Esas Davut kim ya?
Ama taşırken kapının önünde kolu koptu.
Kol.
Ne?
Biz de ta oraya kadar böyle taşıyamayacağız diye el arabası bulmaya gittik kardeşim.
Davut nerede şimdi?
Ne bileyim abi, bu kapının önüne koymuştuk heykeli. Ondan sonrasını bilmiyoruz.
Bence Makbule Hanım bundan sonrasında devreye girdi.
Lan sen hala ablama iftira mı atıyorsun lan?
Sacit Bey, Sacit Bey, Sacit Bey, lütfen Sacit Bey, Bey, Sacit Bey,
Sacit, Sacit, bırak Sacit.
Heykel. Ha, çöpteki heykel. Aa.
Ne? Sen onu gördün mü Gaffur?
Evet, çöp torbasının kenarına bırakmıştınız. Kolu da kopuktu. Ben de dedim ki herhalde atılacak. Diğer çöplerle birlikte sokağa konteynerin oraya koydum.
Anadolu'dan kop gel düz git, Ankara'yı geç sağdan, Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.